Efendim hayırlı sabahlar. Bugün 14 Aralık Salı ve yine yeni bir programla daha karşınızdayız ve böyle bir sesle birlikteyiz. Kısık bir sesim var. Programa bu şekilde başladım ve devam etmeye çalışacağım. Hemen isterseniz gündemle şöyle bir başlayalım. Günün gündemi ekonomi, asgari ücret rakamları açıklanacak. Herkesin gözü kulağı orada olacak. Ne kadarlık bir rakamın açıklanacağı merak ediliyor. Elbette dolar kurundaki durumda merak edilen bir diğer konu. Biz bugün programımıza bu dolar kuruna şöyle bir göz atarak başlayalım. Dolar güne 14 liranın üzerinde başladı. Şu an 14.02 rakamını ekranlarınızda görüyorsunuz. Güne başlangıç rakamı bu doların. Dün biliyorsunuz Merkez Bankası müdahale etmişti bu ay içerisinde dördüncü kez olmak üzere dolara 14.70'lere kadar çıkmıştı ve bu müdahalenin ardından 13.50'ye gerilemişti dolar. Ancak bu müdahalede nafile kaldı ve dolar yine kendisini 14 liranın üzerine attı ve tırmanışına devam ediyor. Şu an gördüğünüz gibi 14.05 seviyesinde. İsterseniz buna dolardaki son duruma programımızın başlangıcında baktık. Bir de programı kapatırken bakalım. Tekrar edelim. Programı açarken dolar 14.05. Bakalım kapanırken hangi seviyede olacak? Burada bakacağız. Geceden kalan gündeme de şöyle bir bakmak istiyorum. Esenyurt'tan üzücü bir haber geldi. Esenyurt'ta bir yangın çıktı ve bu yangında 4 çocuk hayatını kaybetti. Haberin detaylarına şöyle bir bakalım. Esenyurt'ta 4 katlı binanın bodrum katında yangın çıktı. Yabancı uyruklu 6 kişilik ailenin kaldığı dairede 4 çocuk hayatını kaybederken anne ve bir çocuksa yaralı olarak evden çıkarıldı. Bu üzücü habere dair görüntüler de var. Gece saat 2 sıralarında Üçevler Mahallesi'nde meydana gelmişti yangın. İsterseniz şu görüntülerine de şöyle bir bakalım.
Evet, olay yerinden görüntüler bu şekildeydi. Bugün Endonezya'dan da önemli bir haber geldi. Endonezya ciddi bir depremle sarsıldı. 7.3 büyüklüğünde ülkede bir deprem meydana geldi. Bu olayın ayrıntılarına da şöyle bir bakalım. Ülkedeki son durum ne? Endonezya'nın doğusunda 7.3 büyüklüğünde deprem meydana geldiği bildirildi. Sarsıntının ardından tsunami uyarısı yapıldı diyor. Detaylar şu şekilde. ABD Jeolojik Araştırmalar Kurumu'na göre Endonezya'nın doğusunda 7.3 büyüklüğünde deprem kaydedildi. Ülkenin Flores Island bölgesi açıklarında yerel saatle 11.20'de 18.5 kilometre derinlikte meydana gelen sarsıntının ardından tsunami uyarısı yapıldı. Bölgeden şu ana kadar henüz bir hasar bilgisi ulaşmadı uluslararası camiaya. Endonezya'nın ve Sulawesi bölgesinde Ocak ayında 6.2 büyüklüğündeki depremde de 100'den fazla kişi hayatını kaybetmişti. Şimdi dünden kalan sabah saatlerinde meydana gelen olaylardan da sizlere gelişmeleri aktardıktan sonra devam edelim gündemimize, programımıza ve gazete manşetleriyle başlayalım. Manşetlere yeni mesajla başlamak istiyorum. Evvela sarayı sat. <clears throat> O açıklama Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın bir açıklaması. Hüseyin Baş partisinin İzmir İl Kongresi'nde konuştu ve iktidara bu şekilde seslendi. İzmir İl Kongresi'nde konuşan BTP Genel Başkanı Hüseyin Baş, Türkiye'nin sıcak gündemi olan ekonomiye dair önemli açıklamalarda bulundu. Aselsan'ın Birleşik Arap Emirlikleri'ne satılacağına dair çıkan haberleri de değerlendiren Baş, illa bir şey satacağım diyorsan o oturduğun sarayı sat. Zaten bu Araplar da saraya bayılır. Düşünsenize ilanda 1000 odalı dinozor manzaralı yazıyor ifadelerini kullandı. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş, değerli izleyiciler, sesimdeki problemden dolayı programı hızlandırarak sürdürmek istiyorum. Korkusuz gazetesine bakalım hızlıca. Asgari ücret bugün açıklanıyor. Ne kadarlık bir rakam, kaç lira açıklanacağı merak ediliyor. 5000 de yetmez, 6000 de diyor Korkusuz gazetesi. Dolar 14 lirayı aştı. Zam heyecanı yaşayan milyonlarca asgari ücretlinin keyfi uçup gitti diyor. Asgari ücretin ne kadar olması gerektiği konusunda bir haber var. <clears throat> Dolara göre artarsa 5400 lira, şekere göre artarsa 6000 lira, ayçiçek yağına göre artarsa 6500 lira, un fiyatına göre artarsa 7500 lira, kömüre göre artarsa 8500 lira, pimpon topuna göre artarsa 3400 lira olması gerekiyor asgari ücretin. Korkusuz gazetesi bu şekilde özetlemiş. Yeni Çağ'a bakalım. <clears throat> Türk lirası güneş görmüş kar gibi eriyor. Türk lirası dün yine kara bir gün oldu. Türk lirası için dün yine kara bir gün oldu. Tırmanışla güne başlayan Türk lirası dolar karşısında tarihi zirveyi görüp 14.75'e kadar yükseldi. Türk lirasındaki değer kaybı yılbaşından bu yana %99'a ulaştı diyor. 1 Ocak'ta 7.43 lira olan dolar 13 Aralık'ta 14.75'e çıktı. 11 aydaki değer kaybı %99 oldu. Devam edelim ve hemen Sözcü'ye de şöyle bir göz atalım. Döviz düşmedi, dış güçler şiiri gündeme düştü. Vay efendim dış güçler, iktidarın her başarısızlığında dış güçleri ileri sürmesi merhum Ozan Arif'in aynı isimli şiirini hatırlattı. CHP'li Faruk Sarıaslan da mecliste o şiiri okudu diyor. Altta da bir bakalım. Dolar 15'e dayandı. Merkez müdahale etti ama çare olmadı. Ekonomistler böyle dedi. Dipsiz kuyuya taş atıyorlar. Bu arada Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un önemli bir açıklaması var.
<clears throat> Kurdaki fahiş artış Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'u da isyan ettirdi. Belimiz kırıldı. Yabancı oyuncu transferlerini döviz üzerinden yapan spor kulüpleri zor günler yaşıyor. Ali Koç sıkıntıyı şöyle anlattı. Türk lirasının %70-80 değer kaybı belimizi kırmıştır. Şu an önümüzü göremiyoruz. Çünkü gelirlerimizin %100'ü Türk lirası ama giderlerimizin %80'i döviz cinsinden. Bu ortamda Egonu gibi bir oyuncuyu transfer edemeyiz diyor Ali Koç, Fenerbahçe Başkanı. Hemen spor basınına da şöyle bir göz atalım. Fanatik'in manşetinde dün akşam Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın ligde aldığı yenilgiler vardı. Önce Galatasaray Sivas deplasmanında 1-0 mağlup oldu. Aslan Sivas'ta yıkıldı. Sahayı sedyeyle terk eden Muslera stat'tan koltuk değnekleriyle ayrıldı diyor. Karşılaşmanın sonucuna ilişkin haberde Fenerbahçe'de Gaziantep'e yenildi 3-2. O Fener harakiri yaptı. Pereira için veda yaklaşıyor. Bu şekilde gazetenin manşeti. Fotomaç'ta da Aslan ağır yaralı, Muslera bir ay yok. İlk kontrolde yan bağlarında yırtık olduğu tespit edilen Uruguaylı kalecinin en az bir ay sahalardan uzak kalacağı belirtildi. Sivasspor'a 1-0 yenildi ve Muslera Luyindama ile çarpışması sonucu sakatlandı. O yerde yatarken Sivas golü buldu. Öncesinde Galatasaray'ın bir penaltı beklentisi vardı. Jacques Nehe hakem oyunu devam ettirdi. Muslera'nın yerde yatarken Sivas'ın oyuna devam edip golü atması ve sonrasında statta büyük bir sevinçle anons yapılması tepkilere de neden oldu. Benzer bir pozisyon Beşiktaş Giresun maçında da kaleci Mert yerde yatarken golün atılmasıyla da yaşanmıştı. Dün akşam Fenerbahçe'de Trabzonspor'un puan kaybettiği bir haftada aradaki farkı azaltmak için sahaya çıktı ancak o da yenildi. Sevgili Günlük, bu kötü günler bitti, artık daha kötü günler başladı diyor. Pereira'nın karşılaşma sırasında sürekli not almasına atıfta bulunarak Fenerbahçe'de bir teknik direktör değişikliği an meselesi. Beşiktaş'ta da yeni teknik direktörün kim olacağı konusunda Arayış sürüyor. Bugün yarın bir açıklama yapılması bekleniyor. Evet, programımızın sonlarına geliyoruz zorunlu olarak çünkü seste bir problem var. Daha fazla devam edemiyorum. Programımızın başında doların program açılırken dolara bakmıştık. 14.05'ti. Kapanırken de bakacağız demiştik. Bakalım kapanırken ki durum nedir? Ona da göz atalım ve programımızı öyle noktalayalım. Dolar 14.27, 12 dakika içerisinde önce 14 liranın üzerine çıktı, sonra 14.27'yi görmüş durumda şu an itibariyle ve böylece de programımızın sonuna geldik. Yarın daha iyi bir sesle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.